Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu yapacağım dedim. Bu duyuru videosunda bugünkü konumuz erişim engelleri hakkında konuşayım. Erişim engeli e, hakkında konuşmadan önce bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz okul açıldı. Biliyorsunuz okul açıldı. Hani e, hafta içi bilgisayar zor. E, o yüzden videolar gelmiyor. Ama cuma günü e, çekeceğim arkadaşlar. Haftada bir ya da iki atıyorum dediğim gibi. Ondan sonra da e, ne diyeceğim? Hmm, şöyle diyelim. E, okul e, açıldı biliyorsunuz. Derslerle e, ilgileniyorum. Derslerle ilgilendiğim için biraz zor oluyor arkadaşlar. Hafta içi bilgisayar zor dediğim gibi. Sonra da e, şimdi bugünkü konumuz şu olacak. Bugün erişim engeli hakkında bir konuşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Instagram kapatıldı arkadaşlar. Instagram e, iki Ağustos itibariyle kapatıldı. E, bazı insanlar giremeyenler de oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram'a da giremeyenler de oldu. Giremeyenler olunca da sonra da e, Roblox kapatıldı. Instagram erişim engelinden sonra da Roblox kapatıldı. E, gerekçesi istismar oluyordu bu. E, çok kötü bir oyun ba- ba- barındırıyordu bu arkadaşlar bu Roblox'ta. Ben bile Roblox'u oynamıyorum ne de olsa. Ben bile Roblox oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok beni sarmıyor, sarmıyor ne de olsa dediğim gibi. Çünkü Roblox oynamıyorum ya gerçi. Çünkü e, hala e, açılacak mı onu da bilemiyoruz. Sonra da e, Discord e, kapatıldı biliyorsunuz. Ekim ayın iki bin yirmi dördün e, Ekim aylarından beri kapatıldı arkadaşlar. E, çünkü Discord'da çünkü e, haberleri duymuşsunuzdur. Onu da izlemişimdir kesinlikle arkadaşlar. Onu bile şey yaptım. Discord umarım açılır. Ben maalesef yasağından dolayı haftada bir ya da iki girmeye çalışıyorum arkadaşlar. Discord yasağından dolayı bir ya da iki de giriyorum. Ben bile Roblox oynamıyorum arkadaşlar. Çok sarmıyor ne de açıkçası arkadaşlar. Öyle işte. Bu e, vlogtan bu kadar olsun. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.